Efendim baklava deyince akla Gaziantep gelir. Niye Gaziantep gelir? Onu da Burhan Usta bize anlatsın. Niye Gaziantep baklava deyince akla geliyor?
Çünkü fıstığın, fıstığın en iyi yetiştiği yer Antep, yağın en iyi yeri, işçiliğin en iyi yeri ve baklavanın ana vatanı olduğu için Antep.
Peki bu meşhur Gaziantep baklavası nasıl yapılıyor Burhan Usta?
Bu Gaziantep baklavasının en büyük özelliği Harran'dan gelen sert buğdayın unuyla yapılan, e, susuz tarımla üretilen buğdaydır. Yoksa bakın bu şu gördüğünüz hamur e, yüz gram pardon yetmiş gramla yüz on gram arasında ama boyu belli, eni belli, ne kadar büyüdüğünü görüyorsunuz. O buğdayın özelliği. Ondan sonraki özellik içerisindeki yağ, fıstık. Fıstık mesela boz fıstık diye tabir ettiğimiz bir kilo kabuklu fıstıkta yüz gram civarında çıkan bir fıstık. En kalitelisi. İşçilik de bununla beraber birleşince kalite meydana geliyor.
İlk aşama nedir? Hamur açılır mı önce?
İlk aşama e, hamuru yoğurduktan sonra bu makina dediğimiz şeyle küçük bazı dediğimiz işlemi kaydediyoruz. Bazıdan sonra bakın bu arkadaşın elindeki gibi büyütme işlemine başlıyoruz. Arasına her katta nişasta ataraktan.
Ustalık burada mı devreye giriyor?
Tabii e, zaten en büyük ustalığın e, şeyi buradadır.
İnce mi olmak zorunda?
Her kata nişasta atılıyor yapışmaması için. Bir e, oklavaya sararaktan bir de sağaraktan devamlı. Bunu üç kere yapıyorsunuz. Dördüncü de tepsiye atıyorsunuz.
Efendim dışarıda sıcaklık kırk iki derece, burada da sıcaklık en az kırk beş derece. Biz baklavaları evimizde afiyetle yiyoruz. Fakat bu binbir emekle yapılıyor. Burada unlar havada uçuşuluyor. İnsanlar bu sıcakta biz ağız tadımızla lezzetli yiyelim diye baklava imal ediyorlar. Şimdi ondan sonraki aşama ne?
Ben şimdi onu söyleyeceğim. Burada bahsettiğiniz gibi kırk beş derece olmasının sebebi şu. Hamurun açıldığı mekanda herhangi bir üfleyici, kapı, pencere açık olmaması gerekir. Çünkü o zaman oradan gelen hava hamuru kurutuyor. Çok ince olduğu için. Onun için her yeri kapatıyoruz.
Sıcak mecburen olacak yani.
Doğa mecburen hava alıp vermediği için e, mecburen bir sıcaklık oluşuyor.
Efendim meşhur Gaziantep baklavamız hazır. Bu başka bir yerde böyle yapılamaz mı?
E, tabii bunun en iyi yapan Gaziantep'lilerdir. E, en iyisi de Gaziantep'lilerin yaptığı baklavadır. Türkiye'nin değil dünyanın en iyi baklavası Gaziantep baklavası.
Efendim biz de Gaziantep baklavasını siz sevgili seyircilerimiz adına bir tadalım. Burhan Beyciğim. Antep fıstıklı Gaziantep baklavası. Bana afiyet olsun. Siz de zannediyorum seyrettikten kısa bir süre sonra alıp yiyeceksiniz. Size de afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.